Amerikan Başkanı Donald Trump aralarında Japonya, Güney Kore ve Malezya'nın da bulunduğu on dört ülkeye yeni gümrük tarifelerini uygulayacağını duyurdu. Peki Trump'ın yazdığı mektup altın fiyatlarını nasıl etkiledi? İşte detaylar.
Altın fiyatlarında artık dinlenme sezonu artık yavaş yavaş bitiyor.
Trump yönetiminin tarifeler üzerinden uyguladığı baskı altın fiyatlarını yukarı taşımaya devam ediyor. A B D Başkanı Donald Trump on dört ülkeye yeni gümrük tarifeleri uygulanacağını duyurdu. Trump'ın yazdığı mektup altın fiyatlarını hareketlendirdi.
Altın fiyatlarında artık dinlenme sezonu artık yavaş yavaş bitiyor ve altın artık yönünü tekrar yukarı çevirir ve altın yatırımcısı artık bundan sonra şuna dikkat etmesi lazım. Ons altın ve gram altın artık yollarını ayıracak.
Açıklamaların ardından altın fiyatları kapalı çarşı piyasalarında ise yatay seyretti.
Gram altın T L fiyatı şu an kapalı çarşı piyasasında dört bin iki yüz seksen altı lira seviyesinde. dört bin iki yüz dört bin üç yüz lira aralığında biraz daha oyalanır. Ancak trend yukarı. Yine bu yıl sonuna kadar gram altın tarafında beklediğimiz rakam dört bin beş yüz lira seviyesi.
Finans analisti İslam Memiş, merkez bankalarının faiz indirme sürecinin altına talebi artırabileceğini söyledi.
Amerika Merkez Bankası F E D başta olmak üzere diğer merkez bankalarının faiz indirme süreci var. Hı hı. Ve dolayısıyla da bu etkenler altın talebini artırabilir bütün dünyada ve altın fiyatları tekrar Ağustos ayı itibariyle yeni bir yükseliş dalgasına girebilir.
Memiş yıl sonuna doğru gram altının yükselebileceğine vurgu yaptı.
Yıl sonuna doğru e, ons altın tarafında üç bin dolar seviyesinde veya altına sarkmalar bekliyoruz. Yine ons altın tarafındaki bu değer kayıpları yine devam eder diye tahmin ediyorum. Ancak gram altın tarafı şimdi dolardan da destek alarak yükseliş trendine yeniden başlayabilir. Altında dinlenme süreci artık bitmiştir bizim nazarımızda.
Temmuz ayı yatırımcı için altın alım ayı olabilir.
Biz üçüncü dalışı kaçırdık. Yani o iki hafta önceki o sert düşüşleri kaçırdık. Tekrar alım için fırsat kolluyorduk diye düşünen vatandaşlar yine Temmuz ayını değerlendirebilir.